Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Among Us videosu çekiyoruz. Bir önceki videomda da Among Us videosu çekmiştim. Şimdi çekiyorum. Öncekinde impostor olamamıştım. Bakalım şimdi olacağım mı? Hadi bakalım olacağız mı? Değiliz yani. Neyse. Sorun değil, hızlıca görevimizi yapalım. Biri ölmüş. Yok bakalım. İki kişi ölmüş. Black demişler falan. Ben de canım siyah istedi. Siyah verdim. Bakalım siyah mıymış? Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Değilmiş. Hala iki impostor var. Hızlıca elektriğe gideceğim ve oradaki şuradan şu görevi yapalım. Oldu. Nerede görevimiz var? Elektrik odasında varmış. Bu beni öldürür gibi gözüküyor. Şöyle gireceğim. İyi bakalım. Ne olmuş? Oo, birileri ölmüş. Çay ne ya?
Abi ya olmadı, kimse atılmadı. Ben orange dedim de bakalım. Yani orange turuncu oluyor. Ben şunu takip edeceğim. Direkt şuradan kameraları izleyeceğim ya. Al işte. Öldürdü beni. Yenildik. Hadi bir daha oynayalım. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda bak abone ol tuşu var. Oraya basın lütfen. Arkadaşlar imposterız. Şimdi gideceğim, şurada bir görevimiz varmış gibi oldu. Ben çabuk yaparım o görevi zaten. Şöyle bir elektriğe gidelim. Görmedi de. Görmedi de. Hemen no yazacağım. Hayır abi ya. Hızlıca bana vermelerini istemiyorum. Ben kime vereyim ki? <laughs> Plaçka vereceğim. Abi orada onu kesmeyecektim ilk başta ya. Kesmek biraz kötü oldu. Gördüler. Keşke hile yapabilsem. Hile nereden yapılıyor ki? Bana niye veriyorsunuz ya? <laughs> Öldüm. 100 yılda bir impostor olmuşuz. Onda da öldük ben. Neyse gezerim ben de. Sabotaj verir. Ver elektriğe ver be. Hayır yapma onu ya. Ama niye elektriği yapıyorsun? Boş boşuna sabotaj verdik. Kapat lan kapıları.
Hadi ne oldu? Hadi kalın oralar. Hadi kalın oralarda. Haha, sıkıştım. Şurası açıldı. Hızlıca geri elektrik vereceğim. Burada kimler var? Burada. Bizim impostor nerede ya? Neyse. Artık öldük. O zaman arkadaşlar çıkalım bundan. Bir oyuna daha girelim. Mesela şuradan altılığa girelim. Ya niye maviyiz ya? Bari simsiyah olalım. Siyah tonunda. İyi. Ne yapayım? Sarı seçek. Mor rengimiz var mıymış? Tamam, ben böyle olacağım. <laughs> Güzel oldu. Mor mor ne güzel. Şu adam paraya kıymış ha. Üstüne kostüm almış. Bak şu. Sarı. Kravat. Tabii kravat ya. Hızlıca. Mad Bay'da görevimiz varmış. Hep bunlarmış. <laughs> Hadi böyle daha oynayalım. Çok hızlıyız ya. Niye no yazdım? <laughs> Yes. 8 kişi olduk. Yine mi kravat be? Ama çok kötü bir. Hadi gezelim şöyle. <laughs> Gel şuraya, şuradan şu görevi yap. Burada bir görev daha vardı. Heh, buradaymış. Doldur bakalım. İyi, kimse ölmemiş.
Neyse ben görev yapacağım. Sabotaja gitmeyeceğim. Ha, görev yok oldu. Ha doğru, sabotaj yapmadan olmuyor. Hadi gidelim. Ya niye kimse yapmıyor? Ben gider bir görev yapacağım ben. Hadi ya, kim ölmüş? Zaten az kişiyiz de. Bu. Sadece bu. Boş boşuna yazıyorum. Hadi abi herkes versin. İyi, bana kimse vermemiş. Şimdi gideceğim, hızlıca görevlerimi yapacağım. Arkadaş niye basıyorsunuz ya? Ne oldu? Pink demişler. İyi, pink olsun. Bir de ona vermişler. O muymuş? Evet, oymuş biri. Şimdi de pink hadi. Pink ne ya? Bu değil, ha bu.
Bakalım o muymuş? Oymuş lan. Kazandık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. 15 like gelirse, 10 like gelirse öbür bölümü çekeceğim.